Uzun yıllar önce Anadolu'nun göbeğinde dağlarla kuşatılmış bir vadiye kurulmuş küçük bir köy vardı. Köyün tek adı Yeşil Vadi'ydi ama o yaz yeşilden eser kalmamıştı. Gökyüzü acımasız bir tunç rengine bürünmüş, topraksa avuç avuç umutsuzluk taşıyan derin çatlaklarla yarılmıştı. İnsanların yüzleri endişe ve çaresizlikten sertleşmişti. Çocuklar susuzluktan dudakları çatlamış, hayvanlar bitkin düşmüştü. Köyün tek kuyusunun başında her sabah acı bir mücadele yaşanıyor, insanlar birkaç bulantılı su için birbirini eziyordu. Umut, köy meydanındaki o koca çeşmenin kurumuş ağzı gibi kupkuruydu. İşte tam böyle bir gün, köyün girişinde bir toz bulutu yükseldi. Toz bulutunun içinden yavaş ama kararlı adımlarla bir figür belirdi. Bu, köylülerin o ana kadar gördüğü hiçbir şeye benzemiyordu. Adamın sırtında güneşte adeta ışık saçan bembeyaz bir pelerin vardı. Geniş kenarlı şapkası yüzünün çoğunu gölgeliyor, sadece ince, düşünceli bir dudak ve çene hattı görülüyordu. Sırtındaysa tuhaf bir çanta taşıyordu. Ne deriydi ne kumaş, sanki sudan dokunmuş, hareket ettikçe hafifçe pırıldayan bir maddeden yapılmıştı. Köy meydanına vardı, sessizce durdu. Meraklı, şüpheli ve yorgun bakışlar üzerinde toplandı. Köyün muhtarı cesaretini toplayıp yanına gitti. "Sen de kimsin yabancı? Bu kıtlık gününde nereden çıktın?" Yabancı başını hafifçe kaldırdı. Şapkanın altından sızan bakış hem derin bir hüznü hem de sarsılmaz bir sakinliği barındırıyordu. Sesi ise uzun zamandır duyulmayan yağmurun toprağa ilk düştüğü andaki şıp sesi kadar temiz ve etkileyiciydi. "Adımın bir önemi yok," dedi yumuşak ama net bir tonda. "Bana Beyaz Gölge diyebilirsiniz." Sözleri meydanda yankılandı. Köylüler arasında fısıltılar dalga dalga yayıldı. Beyaz Gölge mi? Ne tuhaf bir isim. Belki de bir meczup ya da şans getirecek biri, kim bilir. Beyaz Gölge gözlerini köyün tam ortasındaki taş ağzı kuru ve üzgün görünen kuyuya çevirdi. "Bu kuyu," dedi, "canlanmak için bekliyor." Meydanda bir kahkaha patladı. En yaşlı kuyu kazıcısı Halil Usta öne çıktı. "Canlanmak mı? Deli misin sen yabancı? Ben ve babam, dedem bu kuyuyu onlarca metre kazdık. Su damlası yok. Toprak ana suyunu çoktan geri çekti." Beyaz Gölge gülümsedi. Bu gülümseme yüzünün görünen küçük kısmına bir sıcaklık, bir güven getirdi.
Bazen su, dedi. Sadece doğru soruyu sormak ister. Doğru yerde sormak ister. Bana izin verin, sorayım. Kimse ona inanmıyordu. Ama çaresizlik insana inanmadığı şeyleri bile denetir. Muhtar omuz silkti. Peki, dene bakalım. Ama kuyuya zarar verme. Beyaz Gölge çantasını açtı. İçinden köylülerin hayallerinde bile göremeyeceği tuhaf aletler çıkardı. İçinde sıvı dolu, üzerinde ince bir çizgi olan cam tüpler, kendi kendine dönen, üzerinde garip işaretler olan pusulalar ve en tuhafı titreyerek sesler çıkaran küçük bir kutu. Köylüler büyülenmiş gibi seyrettiler. Üç gün boyunca Beyaz Gölge köyün etrafında sessizce dolaştı. Toprağı elledi, kokladı, hatta kulağını yere dayayıp dinledi. Bazı kayaları topladı, onlara cam tüplerini yaklaştırdı. Üçüncü günün sonunda köyün biraz dışında kimsenin önemsemediği çorak bir tepenin eteğinde durdu. Elindeki uzun, ince bir çubuğu yere sapladı. Çubuk hafifçe titreyerek durdu. "Burayı kazın," dedi, sesinde hiç tereddüt yoktu. "Su burada yatıyor ama yalnız değil." Köylüler şaşkındı. O tepe hiçbir zaman su kaynağı olmamıştı. Ama beyaz gölgenin sakin güveni bulaşıcıydı. Yine de kimse kazmaya yanaşmadı. Sonunda genç ve güçlü bir çiftçi olan Mehmet, en kötü ihtimalle biraz ter dökeriz diyerek küreği kaptı. Birkaç kişi daha ona katıldı. İlk kazma darbeleri kuru toprağa iniyor, toz bulutları çıkarıyordu. Bir metre, iki metre, beş metre. Hiçbir şey. Onuncu metreye geldiklerinde sadece sert kayalık bir katmanla karşılaştılar. Mehmet yorgun argın beyaz gölgeye baktı. "Boşuna kürek sallıyoruz beyim." Beyaz gölge kazılan çukurun kenarına yaklaştı. "Devam edin," dedi. "Ses değişecek. Dinleyin." Mehmet homurdanarak yeniden kazmaya başladı. On beşinci metre civarında küreğin ucu beklenmedik bir sese çarptı. Tok, boşluklu bir ses. Taşa değil, tahtaya çarpmış gibiydi. Heyecanla temizlediler. Karşılarında üzeri toprak ve köklerle kaplı, büyük, düzgün kesilmiş tahta bir kapak vardı. Kapağın üzerinde hiç kimsenin anlamadığı yuvarlak ve köşeli semboller oyulmuştu. Herkes nefesini tutmuştu. Beyaz gölge eğildi, sembolleri parmak uçlarıyla takip etti. Gözlerinde bir tanıma, bir heyecan parlıyordu.
Buraya bir ip ve fener getirin dedi. Sesi biraz gergindi. İp buldular. Eski bir feneri yaktılar. Beyaz Gölge kapağın kenarındaki gizli bir tutamağı bulup çekti. Kapağa bağlı taş bir ağırlık sistemi sayesinde kapak gıcırdayarak açıldı. Altında karanlığın derinliklerine inen düzgün taş basamaklı bir merdiven belirdi. Havadan nemli, topraksı ve eski bir şeylerin kokusu geldi.
Beyaz Gölge.
Feneri alıp merdivenlere adım attı. Işık karanlıkta sallana sallana küçüldü, sonra kayboldu. Köylüler yukarıda beklemeye başladılar. Dakikalar saatlere dönüştü. Güneş batmaya yaklaşıyordu. Endişe meydandaki sessizliği kemirmeye başladı. Belki de kayboldu diye mırıldandı Halil Usta. Belki de bu bir tuzaktı. Tam o sırada merdivenden zayıf bir ışık sızıp büyümeye başladı. Beyaz Gölge çıkıyordu. Yüzü solgundu. Sanki çok şey görmüştü. Nefes nefeseydi ama gözleri ateş gibi yanıyordu. Ne gördün diye atıldı muhtar. Beyaz Gölge bir süre cevap veremedi. Sonra sadece su değil diye fısıldadı. Çok daha fazlası. Unutulmuş bir bilgelik gördüm. Köylüleri merak sardı. Beyaz Gölge onları sabah erkenden gelmeleri için uğurladı. O gece köyde kimse tam olarak uyuyamadı. Herkes tahta kapağın altındaki sırrı düşünüyordu. Sabah güneş doğarken köyün tüm yetişkinleri kazı alanındaydı. Beyaz Gölge herkesin eline bir meşale verdi. Aşağıda gördükleriniz, dedi ciddiyetle. Sizin köyünüzden, hatta belki de insanlık hafızasından daha eski. Gördüklerinizi bugüne kadar saklayacağınıza söz verin. Hepsi meraktan çıldırmış, söz verdiler. Tek sıra halinde taş merdivenlerden aşağı inmeye başladılar. Merdivenler beklenenden çok daha derine iniyordu. Hava serin ve nemliydi. Duvar kenarlarında yosun gibi ama ışık saçan minik yeşil organizmalar vardı. Onların zayıf ışığıyla yol alıyorlardı. Sonunda merdivenler geniş bir açıklığa çıktı. Köylülerin nefesi kesildi. Karşılarında devasa bir yeraltı salonu uzanıyordu. Salonun tavanı yüksek, sütunlarla desteklenmişti. Ama en şaşırtıcı olan duvarlardı. Duvarlar mavi, yeşil ve beyaz renkte parlak taşlarla kaplıydı. Bu taşlar kendi içlerinden bir ışık yayıyor, tüm salonu büyülü bir ay ışığı gibi aydınlatıyordu. Havada yağmurdan sonraki toprak ve yanmış şimşir kokusu karışımı tuhaf bir koku vardı. Salonun ortasında ise insan boyunu aşan taştan yapılmış devasa bir çark duruyordu.
Çarkın üzeri tıpkı tahta kapaktaki gibi karmaşık semboller ve yazılarla doluydu. Çarkın etrafında kanallar ve küçük havuzcuklar oyulmuştu. Hepsi kuru ve tozluydu. Beyaz Gölge çarkın yanına gitti, elini oymalara dokundurdu. Bu yazıt, dedi yankılanan seste. Bu şehri inşa edenlerin son mesajı. Onlar da bir zamanlar bu topraklarda suya muhtaç kalmışlar. Ama onlar suyu sadece bulmakta kalmamış, onunla konuşmayı, onu anlamayı öğrenmişler. Ne diyor yazı, diye sordu muhtar. Sesi titriyordu. Beyaz Gölge yazıtı parmaklarıyla takip ederek okumaya başladı. Her kelimesi taş salonun sessizliğinde çınlıyordu. Biz gölge taşıyanlar bu sığınağı inşa ettik. Su hayatın nefesidir, ruhudur. Onu bulduk, onu yönettik. Kanallarımızla dans ettirdik. Ama gururumuz bilgeliğimizi yendi. Suyu bir lütuf değil, bir hak sandık. Komşumuzun susuzluğuna gözümüzü kapadık. Suyu paylaşmak yerine onu duvarlarımızın ardında hapsettik. İşte o zaman kaynaklarımız kurumaya başladı. Çarkımız ağırlaştı. Kanallarımızdan önce nefret, sonra toz aktı. En son damlayı altın bir kapta sakladığımız gün gölgemiz bile rengini kaybetti, bizi terk etti. Unutma, su yalnızca temiz ellere ve temiz yüreklere akar. Onu kontrol etmeye çalışan onun kölesi olur. Onu paylaşansa onun efendisi değil, dostu olur. Beyaz Gölge sustu. Salon derin bir sessizliğe gömüldü. Köylüler birbirlerine baktılar. Bu sözler sanki doğrudan onların yüreklerine konuşuyordu. Kuraklık başladığından beri herkes sadece kendi ailesini, kendi hayvanlarını düşünmüştü. Komşunun tarlası kurusa, hatta gizlice birbirlerinin kuyularından su çalsalar bile, kimse paylaşmayı düşünmemişti. Muhtar yüzü kızarmış bir halde, "Biz," diye kekeledi. "Biz de aynı hataya düşüyorduk." Beyaz Gölge başını salladı. Hata henüz tamamlanmadı. Bu çark yalnızca temiz niyetle birlikte döndürüldüğünde suyu geri getirecek. Ama eğer içinizden biri bile gizli bir bencillik, bir kin taşıyorsa, açılan kaynaktan zehir akacak. Karar sizin.
Köylüler arasında derin bir hesaplaşma başladı. Kimse önce konuşmak istemedi. Sonra Halil Usta öne çıktı. Yüzünde bir pişmanlık vardı. Ben geçen hafta diye başladı zorlukla. Mehmet'in babasının gizli su deposunu buldum. Geceleri oradan bir kova su alıyordum. Çünkü onun daha çok suyu olduğunu sanıyordum. Şimdi anlıyorum ki o da aynı korku içindeydi. İtiraf bir kapı araladı. Bir kadın, ben de komşumun bahçesindeki son ağacın meyvelerini topladım, çocuklarım aç diye, dedi. Bir genç, ben dere yolunu su sadece bizim tarlamıza aksın diye değiştirdim, diye itiraf etti. Böylece meşalelerin titrek ışığında herkes küçük büyük bencilliklerini, korkularını ortaya döktü. İtiraf ettikçe yüklerinden kurtulduklarını hissettiler. Beyaz gölgenin yüzünde hafif bir tebessüm belirdi. İşte şimdi dedi. Şimdi çarkı döndürebiliriz. Birlikte.
Herkes taş çarkın etrafında yerini aldı.
Taş soğuk ve pürüzlüydü. Hep birlikte diye komut verdi beyaz gölge. İttiler. Çark ilk başta hiç kıpırdamadı. Yüzyılların pası ve tozuyla kilitlenmiş gibiydi. Sonra bir gıcırtı duyuldu. Yavaşça, çok yavaşça hareket etmeye başladı. Çark döndükçe taş salonun derinliklerinden bir uğultu yükselmeye başladı. Yer hafifçe titriyordu. Duvarlardaki ışıklı taşlar daha parlak yanmaya başladı. Ve sonra mucize gerçekleşti. Çarkın altındaki merkezi kanaldan önce bir çatırtı, sonra bir şırıltı, en sonunda da berrak, pırıl pırıl su fışkırdı. Su önce küçük bir havuzcuğu doldurdu. Sonra yan kanallara doğru akmaya başladı. Su, ışıklı taşların parıltısında adeta gümüş gibi parlıyordu. Köylüler sevinç çığlıkları attı. Bazıları ağladı, bazıları suya dokunup yüzlerine sürdü. Ama beyaz gölge onları durdurdu. Henüz bitmedi dedi. Su yukarı çıkacak. Onu takip edelim. Su salonun bir köşesindeki başka bir kanal sistemine yönelmiş, yukarı doğru tırmanan bir tünele akıyordu. Köylüler suyun peşinden tünele girdiler. Tünel yukarıya, dünyaya doğru çıkıyordu. Nihayet ışık gördüler. Tünelin ağzı köyün hemen dışında o kuru dere yatağının tam kenarındaydı. Ve oradan tertemiz buz gibi su dere yatağına dökülmeye başlamıştı.
Fakat işte asıl sınav tam da o anda geldi. Su dere yatağında iki kola ayrılıyordu. Biri doğrudan Yeşil Vadi'ye akacak yöndeydi. Diğeri ise vadinin aşağısındaki uzun süredir kavgalı oldukları komşu köy Taşlık'a doğru gidiyordu. Köylüler neşeyle suyun Yeşil Vadi'ye akan koluna bakarlarken bir adam "Hey!" diye bağırdı. "Neden suyun yarısı Taşlık'a gidiyor? Onlar bize ne zaman iyilik ettiler? Geçen yıl sınır tartışmamızı unuttunuz mu?" O anda tuhaf bir şey oldu. Suyun Yeşil Vadi'ye akan kolu aniden azalmaya, incelmeye başladı. Taşlık'a akan kolsa coşarak genişledi. Köylüler şaşkınlıkla beyaz gölgeye baktılar. Beyaz gölgenin yüzü ciddiydi. "Yazıtı unutmayın" dedi. "Su niyeti hisseder. Paylaşma niyetiniz samimi değilse su da size samimi davranmaz." Muhtar köylülere döndü. Yüzü kararlıydı. "Arkadaşlar, beyaz gölge bize sadece suyu değil, aklımızı da getirdi. Taşlıkta da çocuklar var, analar var, hayvanlar var. Onlar da susuz. Eğer bu suyu adilce paylaşmazsak kaybederiz. Hem suyu hem de insanlığımızı." Uzun, gergin bir tartışma başladı. Kimileri hala direniyordu. Ama suyun azalması hepsinin gözü önünde devam ediyordu. En sonunda hep birlikte karar verdiler. Su iki köy arasında eşit paylaşılacaktı. Taşlık köyüne haber gönderilecek, sulama kanalları birlikte inşa edilecekti. Kararı verdikleri anda mucize yenilendi. İki su kolu da eşit miktarda gürül gürül akmaya başladı. Köylüler bu sefer içten bir sevinçle birbirlerine sarıldılar. Artık sadece su değil, yürekleri de ıslanmış, yumuşamıştı. O gece köyde büyük bir şölen vardı. Yemekler pişirildi, şarkılar söylendi. Ama şölenin konuğu Beyaz Gölge kenarda oturuyor, uzaklara bakıyordu. Muhtar yanına gitti. "Sensiz bu mucize olmazdı" dedi minnetle. "Bize adını söylemedin, nereden geldiğini söylemedin. Hiç mi bir isteğin yok?" Beyaz Gölge yıldızlı gökyüzüne baktı. "Benim isteğim" dedi yavaşça, "bu geceyi, bu bilgeliği unutmamanız. Suyu korumanız, paylaşmanız. Bu hikayeyi çocuklarınıza, onlar da çocuklarına anlatsın. Benim adım unutulsun ama bu ders unutulmasın."
Ertesi sabah Beyaz Gölge gitmişti. Köy meydanında sadece küçük bir beyaz kumaş parçası duruyordu pelerininden. Yanında ışıklı taşlardan bir tanesi ve bir not vardı. Notta sadece şu yazıyordu: Gölgeniz beyaz olsun. Yıllar geçti. Yeşil Vadi ve Taşlık köyleri suyu birlikte yönettiler. Kardeşçe yaşadılar. Hikaye ninelerin, dedelerin dilinde nesilden nesile aktarıldı. Beyaz Gölge efsane oldu. Kimileri onun bir ermiş, kimileri eski şehrin son bekçisi, kimileri de doğanın bir ruhu olduğuna inandı. Ama asıl gerçek şuydu ki, Beyaz Gölge o gün orada olan herkesin yüreğine bir tohum ekti. Paylaşmanın, adaletin ve doğayla uyum içinde yaşamanın tohumu. Ve o tohum her anlatıldığında, her hatırlandığında yeniden filizleniyordu. İşte seninle bu gölgede otururken anlattığım hikaye budur. Belki de beyaz gölge hiç gelmedi. Belki de o hepimizin içinde susuz kaldığımız anlarda bize doğru yolu göstermek için uyanan bir bilgelikti. Önemli olan onun mesajını hatırlamak. Suyu, sevgiyi, bilgiyi paylaş. Çünkü paylaştıkça çoğalan tek şey onlardır. Ve unutma, sen de bir gün başka birine bu hikayeyi anlattığında, beyaz gölgeyi yeniden hayata döndürmüş olacaksın.